Merhaba sevgili terazi burçları, yükselen ve ay burcu terazi olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün terazi burcu bir on beş Mayıs yapacağız. Ee, bakalım terazi burçları neler bekliyor. Terazi burçları ee, hava grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Venüs'tür. Ee, uğurlu günleri Cuma günü, uğurlu taşları safir, uğurlu renkleri mavi ve pembedir arkadaşlar. Terazi burçları Venüs'ün yönetiminde olduğu için Venüs güzellik ve aşk gezegenidir. Ee, çekicilik, ilişki ve e, üretkenliği sembolize eder. Güzellik tanrıçası anlamındadır e, Venüs, biliyorsunuz. Venüs'ün yönetiminde olan terazi zerafetli, adil, adaletli, e, takıntılı, takıntılı derken yani kuralcı, disiplinli burçlardır terazi burçları. E, gururlu ve onurlu burçlardır. E, kabullendirmek, e, kabul edilmeyi çok iyi bilen burçlardır terazi burçları. Ağır görünüşlü olur teraziler arkadaşlar. E, karakter olarak ağırbaşlı burçlardır. E, gözlemleyen burçlardır. Terazi burçları biraz kararsız oluyorlar arkadaşlar. E, teraziler karar vermekte, özel hayatlarında ve genel olarak ciddi konularda karar vermekte zorlanan burçlardır terazi burçları. E, terazi burçlarının genellikle e, e, gör, özel e, hayatlarındaki ilişkilerinde çok fazla romantik olmayan ve mantıklarını dinleyen burçlardır. Bunu da söyleyeyim. Romantiklikleri vardır ama mesela e, bir su grubuyla e, mukayese ettiğimizde, karşılaştırdığımızda mesela bir balıkla bir yengeçle e, terazi burçları mantıkçıdır. Mantığı e, seven burçlardır. Mantıklarıyla hareket eden burçlardır. Şimdi terazi burçlarının hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Terazi burçları hava gruplarıyla iyi anlaşır. İkizler, kova, terazi. Terazi burçları ateş gruplarında e, anlaşabilir. E, biraz koç burcuyla sıkıntı yaşar ufak tefek ama yine de anlaşıyorlar. Koç, aslan, yayla. Terazi grupları e, özellikle e, sıkıntı yaşayacakları burçları e, söyleyeceğim. Su gruplarıyla. Su gruplarıyla sıkıntı yaşayabilir. Yengeç, balık, akreple. Toprak gruplarından çok iyi anlaşır e, boğa burcuyla. Çünkü boğanın da yönetici gezegeni Venüs olduğu için iyi anlaşabilir terazi burçları ile. Şimdi sevgili teraziler, bir genel açılım yapacağım canlarım. Sonra detaylı açılım yapacağım ben. E, şimdi bir bakalım terazi burçlarını genel anlamda neler bekliyor.
Şimdi arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Ciddi bir emek sarf ediyorum. Çok severek yapıyorum işimi. Sizleri çok seviyorum. İlgi ve alakanız için çok teşekkür ederim canlarım. Evet, ee, bir bakalım neler var. Bu arada özel açılım için iki, dört, beş, altı. Özel açılım için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum canlarım. Instagram görüntülü bakıyorum ben arkadaşlar. Ee, ben şeffaflığı seviyorum. Ben sevmiyorum öyle telefonun başında mesajla işte görüntüsüz sesli bakımlar. Ben şeffaflığı seviyorum. Severim yani. Kim ne nasıl istiyorsa öyle baksın. Benim bakım şeklim böyledir. Ayrıca e, kahveyi niye yapmıyorum? Çok ara ara yapıyorum kahveyi çünkü videoları gerçekten sığdıramıyorum. Ama özel açılımlarda kahvede bakıyorum. Şimdi terazi burçlarına bakalım. Sevgili teraziler, e, burada biraz e, maddi sonu, konularda maddiyatla ilgili biraz üzüntülü gösteriyor. Terazi burçlarını üzüntülü derken kaygılı gösterdiğinden bahsediyor kartlar. Yeni atama yapılmış veya yeni iş başvurduğu yerde, yeni çalıştığı yerde biraz kaygı yaptığını ve adapte sürecinin zor geçtiğini gösteriyor terazi burçları. Ama buna rağmen ileriye dönük güzel düşündükleri için orada tutunduklarını ve kesinlikle tutunacaklarından bahsediyor. Rahatlamaya doğru gidiyorsunuz sevgili teraziler. Yükselişten bahsediyor. Özel hayatlarında, duygusal hayatta biraz kaygılı gösterdi terazi burçlarını. Ama kesinlikle burada e, dönüşüm kartı, yani kader çarkı olarak algılayalım bu kartı. Bir değişiklik olacağını, bu ister özel hayatlarında da olabilir, genel baktığım için, ister duygusal hayatlarında da olabilir, bir değişimden bahsediyor kartlar. Ee, genel açılımı güzel çıkardı. İnşallah özel açılım e, şeyi de güzel çıkartır, aşk açılımını. Şimdi bir aşk bakalım. Bakalım özel hayatta, duygusal hayatta terazi burçlarını neler bekliyor. Evet, bir bakalım. Yine aynı, aynı kartı çıkardı. Hayırlısı olsun sevgili teraziler. Rabbim her şeyin hayırlısını versin canlarım. iki, dört, beş. Yine bak aynı kartı çıkardı. altı, yedi. Evet, gördüğünüz gibi terazi burçlarının hayatında değişim ve dönüşüm olacağından bahsediyor kartlar. Gerçekten de bunu yine tekrar çıkardı. Güçleneceksiniz. Terazi burçlarını biraz inada binmiş olarak gösteriyor. Özellikle sıkıntı yaşadığı burçları da söyleyeceğim. Terazini kaygıya sokan ateş ve toprak gruplarından bahsediyor. Koç, aslan, yay, Toprak burçlarından Boğa, Başak, Oğlak'tan bahsediyor ve yükseleni Boğa, Başak, Oğlak olan partnerlerle aralarında bir sıkıntı, bir problem olduğunu gösteriyor. E, ister evli olan teraziler için geçerlidir konuştum, ister sevgili olan terazi burçlar için geçerlidir konuştuklarımız. Şimdi bu e, ikizler, pardon, e, ye, <clears throat> toprak grupları Boğa, Başak, Oğlak, yükseleni Boğa, Başak, Oğlak, Koç, Aslan, Yay ve yükseleni Koç, Aslan, Yay olan partnerlerle alakalı diyor ki terazi burcunun çok yorulduğunu, bu ilişkinin onu çok yorduğunu, çok emek sarf ettiğinden bahsediyor. Artık yorulduğunu gösteriyor. Ee, şimdi aslan burçlarıyla özellikle ateş grubunu ve aslanı olarak gösteriyor. Ee, burada İlişkide yorulmasına rağmen, yani e, çok sevmesine rağmen terazi burcunu karşı taraftan beklentileri olduğu için ve istediği verimi almadığı için, yani istediği aşkı ve sevgiyi, verdiği sevgi ve duyguyu alamadığı için terazi burcunu biraz e, kaygılı ve üzgün gösteriyor kartlar. Duygusal boşluğa düştüğünü ve bir karar aşamasında olduğunu gösteriyor. İlişkiye devam mı edeyim, ilişkiyi e, yoksa bitireyim mi gibisinden e, buradaki sıkıntıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi burada Yengeç burcu, yani su grubundan da bahsediyor. Yengeç, balık, akreple yükselen yengeç, balık, akrep olan partnerleriyle de terazi burcunun kaygılı ve sıkıntılı gösterdiğinden bahsediyor kartlar. E, terazi burcunun, burcunun burada üçüncü kişiler var diyor düşüncesinde. Bir kıskançlık, bir e, kesinlikle paylaşımsızlık ve kıskançlıktan bahsediyor kartlar sevgili terazi burçları. Peki e, yorulduğunu gösteriyor ama e, aranızda sıkıntı olan ve partnerleriyle sorun yaşayan terazi burçlarının haberleşmeden bahsediyor. Barış var mı? Var diyor. Kupa ası hemen çıktı burada. Barışı ne zamana gösteriyor? Mayıs ayının sekizinden sonraki süre içerisinde diyor ki karşı taraftan bir mesaj ve bir barış teklifi gelebilir diyor. Duygusal e, bir tekliften bahsediyor kartlar. Terazi e, bu duyguyu aldıktan, bu mesajı aldıktan sonra biraz rahatlıyor ama yine de kaygılarının devam edeceğini gösteriyor terazi burcunun. Çünkü artık terazi orada bir e, şey duyuru aldı gibisinden, yani e, bir soğuma, soğudu artık diyor terazi, bu ilişkiden soğuduğunu gösteriyor. E, şimdi evli olan terazi burçları aile aile içerisinde de biraz e, bu dönem içerisinde kaygılarından bahsediyor, soğukluktan bahsediyor terazi burcunun ve terazinin e, ayın sekizinden sonraki konumu ve E, terazi burcunun e, artık verdiği bu enerjiyi veya sarf ettiği bu yorulduğu bu enerji için artık yorulmayacağını gösteriyor ve konumunun yükseleceğini gösteriyor. Artık ben hiçbir şey yapmak istemiyorum. Geliyorsan gel, gelmiyorsan da bu ilişkiyi bitireyim havasında olduğunu gösteriyor terazi burçlarını. Evet sevgili teraziler, bence de böyle devam etmeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten bu ilişkide en çok e, rolü olan veya en çok yorulan, e, ilişkiyi ayakta tutmak için e, çaba sarf eden terazinin yorulduğunu gösteriyor. Artık bu kadar yorulduğunuz yeter. Şimdi sizin bekleme süreciniz var. Artık ben hiçbir şey yapmayacağım diyor. Ben artık karşı taraftan bekliyorum diye düşüncesini verdi. Haklı mıdır? Tabii ki de haklıdır. Şimdi arkadaşlar bir terazi burçlarına bir maddiyat bakalım. Kariyer bakalım. Bakalım neler var, neler olacak Mayıs bir on beş aralığında. Arkadaşlar bu genel açılımda her zaman söylüyorum. Genel açılım özel açılım gibi olmaz. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Şimdi çok güzel. Şimdi terazi burçları beş. Ee, burada yine kaygı yaşadığını gösteriyor terazilerin. Kaygı neden yanadır? Değişimden yana diyor. Ee, herhalde bir iş değişimi yapmış olan terazi veya iş değişimine hazırlanan terazi burcunu kaygılı olduğunu gösteriyor kartlar. Kaygı yapmanıza gerek yok diyor. İş değişimi kesinlikle var. İşinizde bir atama, yükseliş veya tamamen bir branş değişimi yaşayabilirsiniz sevgili teraziler. Bu sizi kaygılandırıyor ama burada bir sabırlı olmanız gerekçesini gösteriyor kartlar. Bu yeni iş uğurlu mudur? Uğurludur. Kesinlikle bir e, işinizde ve özel hayatınızda da ani gelişmeler ve bir yüz seksen derecelik değişim olacağından bahsediyor kartlar. E, çok ciddi e, değişim kartları çıkartıyor sevgili terazi burçları. Tamamen değişim de olabilir diyor. Bu neyin değişimidir? Çalıştığınız işin tamamen farklı bir yöne yönlenebilirsiniz. Branş değişimi, tamamen kökten değişim veya tamamen ciddi bir atama olacağını gösteriyor. Peki bu değişim uğurlu mudur? Kesinlikle uğurludur. Ee, ama terazinin kaygısı yine devam ediyor. Terazi burçları genel anlamda kaygılı burçlardır arkadaşlar. Ee, onun için önceden adapte süreçleri var onların. Değişim yapmayı e, ya bütün burçlarda vardır. Bu da terazi burçlarının biraz daha kaygılı burçlar olduğu için e, ciddi düşüncesini ve adapte olabilecek miyim, bu işte oturtabilecek miyim yani e, bundan bahsediyor. Kesinlikle yeni iş arayışında olan terazi burçları, yeni teklifler var size, yeni iş teklifleri var, yükseliş atama var. Ee, çok ciddi şekilde dediğim gibi yüz seksen derecelik değişim ve büyük fırsatların e, geldiği zaman dilimi içerisinde olduğunuzu gösterir.
bir on beş Mayıs aralığında, özellikle Mayıs beşinden sonra tekliflerin, yükselişin ve güzelliklerin geleceğinden bahsediyor kartlar. Kaygılarınızın ve yükünüzün, sorumluluğunuzun artacağından bahsediyor kartlar sevgili terazi burçları. Şimdi tekliflerle beraber kıskanıldığınızdan da bahsediyor. Çevrenizde olan iş arkadaşlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor sevgili terazi. Sizi kaygıya sokabilecek burçlardan e, ateş burçları, ateşleri gösteriyor. Kesinlikle ateş ve hava, ikizler, kova, terazi, koç, aslan, yaya ve yükselen de bu burçlardan olabilen çevrenizdeki insanların sizi kıskandığını ve size karşı e, bir hasetten bahsediyor e, ve buradaki rekabetten bahsediyor. Sizi e, sıkıntıya sokabilecek insanlardan bahsediyor iş yerinizde. E, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle e, burada zaman veriyor kart. Kart e, zamanı ayın dokuzundan e, sonraki süre içerisinde iş arkadaşlarına ve iş çevrenizde olan kişilerle e, dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor. Şimdi mahkemesi olan terazi burçları. E, mahkemesi olan terazi burçlarına e, biraz kaygıları var diyor olarak gösteriyor. Mahkeme bu miras davası olabilir, e, iş hakkında bir davadan bahsedebilir. Adli davaları ve haksıza uğramış olan terazi burçlarını biraz sürüncemede gösteriyor. E, biraz sıkıntılarınız var diyor. Peki bu sıkıntı geçer mi diyor. Ee, dediğim gibi biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Tongaya düşebilirsiniz diyor sevgili teraziler. Çevrenizdeki kişilere dikkat edin. Ortak yatırım yapmak isteyen e, veya alım satım yapmak isteyen teraziler kesinlikle ayın dokuzundan sonra yapmanız gerekiyor. E, maddiyatla ilgili e, finansal işlerinizi, parayla ilgili e, alım satımdır e, veya yatırımdır. Bu zaman dilimi içerisinde yaparsanız diyor ki biraz e, para kaybı yaşayabilirsiniz. Dediğim zamana dikkat edin. Ondan sonraki süreci süreçte yaparsanız hayırlısı olur inşallah sevgili teraziler. Dediğim gibi iş hayatınızda bir yüksek, yüz seksen derecelik bir fırsat ve değişimden bahsediyor. Birkaç kartta sağlık çıkartmak istiyorum. Sağlık bakmak istiyorum terazi burcuna. Aa, kesinlikle yok. Sağlıkta bir sıkıntı görmüyorum. Güçlüdür terazi burçları diyor. Değişim ve dönüşüm olacakları ve bu kaygı teraziyi yorduğundan bahsediyor. Hiç merak etmeyin, ciddi hiçbir sağlık sorunu yok. Sakin geçeceğini gösteriyor. Ama bolluk ve bereket, maddiyatla alakalı, işle alakalı çok güzel fırsatların geldiğinden bahsediyor sevgili terazi burçları. Ani gelişmeler ve ani güzelliklerden bahsediyor. Çok güzel açılım oldu gerçekten. Ee, kartlar güzel çıkınca, bence size güzel şeyler aktarınca ben de mutlu oluyorum sevgili terazi burçları. Umarım her şey gönlünüzce olur. Videomu fazla uzun tutmak istemiyorum canlarım.
E, videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Tabii ki de yorumlarınızı bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.